İsmim Orhan Şen. E, Seminer bir kapsamında kullanıcı arayüz yönetim sistemleri ve bankacılık sektöründeki yeri ve öneminden bahsedeceğim. Ee, ilk önce işte biraz literatür taramasıyla e, kullanıcı arayüz yönetim sistemleri, yani e, User Interface Management sistemlerden bahsedeceğim. Daha sonra biraz sürükle bırak sistemleri ve sonra bankacılık sektöründe bunların yerini ne zorluklarla karşılaştırıp bu sistemlerin bize ne avantajlar kazandırdığından bahsedip en son tezimle de uğraşacağım. A T M arayüz yönetim sisteminden bahsedeceğim. İşte e, arayüzler bir uygulama ile kullanıcı arasındaki etkileşime aracılık eden e, ortamlar denilebilir. E, bir sürü zorluğu var arayüzü yaratmanın. Genelde e, seminerde bundan bahsetmeyeceğim. Direkt e, kullanıcı arayüz sistem e, geliştirme yönetim sistemlerine gireceğim. E, ama kısa olarak bir arayüzde arayüzler için iki form e, var. İki formu var arayüzlerin temelde. Bir arayüz araçları. Bunlar e, bizim uygulama üzerinde gördüğümüz işte menüler, butonlar ve bunların bir kütüphanesi. E, ikinci e, formu da arayüz geliştirme sistemi. Anlatacağım e, konu. Yazılımcıya yardımcı olan, bu arayüzü yaratmaya yarayan sistemler. E, arayüzün performansı, e, kullanıcının bir görevi ne kadar hızlı ve tek bir adımda e, yapabildiğiyle ölçülüyor. Yani bir menüde bir e, yapacağı işlemi on altı adım, on adımda arayıp buluyorsa bu bir tek adım olmamış oluyor. Ve e, ne kadar hızlı gerçekleştirebiliyor, o kadar e, iyi arayüzü nasıl performanslı olduğu bununla ölçülüyor. E, performansı etkileyen kullanıcı yönünden e, bakarsak kullanıcının bir e, kişisel eğitimi var. E, bu performansı etkileyen, hiç bilmeyen birine direkt arayüzün karşısına oturttuğunuzda ne kadar da iyi bir arayüz olsa bazı şeyleri önce bir düşünebilir. İkincisi uygulama bilgisi. Bu e, o uygulamayla daha önce çok uğraşmış bir adam da olabilir. Bu onun arayüzü kullanmasını daha kolaylaştıracaktır. Diğeri de bilgisayar bilgisi. Yani hiç bilgisayardan anlamayan demeyelim de biraz daha böyle bilgisayara uzak birinin e, onunla ilgili bir arayüzü kullanması yine biraz zor olacaktır. Bunlar da performansını etkileyecektir.
Kullanıcı arayüz yönetim sistemine gelirsek, e, arayüzü oluş bu iki tanım var makaleler, iki farklı makaleden aldığım teknik tanımlar. Biri kullanıcı arayüzü oluşturmak için özel araç ve teknikler içeren sistemlerdir denmiş. İkincisi için e, uygulama domaininde kullanıcı arayüzünün dizaynı gerçekleştiren ve kullanıcı ile etkileşimini yöneten sistemdir. E, kullanıcı arayüz sisteminde iki tane formu var. E, bunlar birincisi Menu Networks, belli bir seviyede hiyerarşide olan menü biçimi. E, menü bu sistemlerin baş, yani en çok kullanılan e, birimi denilebilir. Ve bu menülerin belli bir hiyerarşide olması lazım. Bu direkt arayüzü değiştiren bir özelliği. İkincisi de State Transmission Diagram. E, arayüzler belli bir şeye input'u alıp kullanıcıdan alıp karşına bir event ilişkisi üzerine çalışıyor. E, ve bu inputlar çok fazla olduğunda eventları takip etmesi de çok zor oluyor. Ve bu şekilde diyagramlar çizerek kullanıcı yönetim sistemi, e, arayüz yönetim sistemi işi kolaylaştırıyor. Bu alttaki bir küçük e, hesap makinesinin input e, event ilişki diyagramı.
Event, event, event.
E, kullanıcı arayüz sistemleri, ar- arayüz yönetim sistemleri yazılımcıya neleri sağlamalı? Öncelikle tutarlı olmalı. E, yani aynı davranışı sürekli sergilemeli, tutarsızlık yaratmamalı. Kolay arayüz geliştirme ve dizaynını sağlamalı. Yani çünkü normalde herkes arayüzü geliştirebilir belki. Bunun üzerinden bize kolaylık yaratmıyorsa bir anlamı yok. Hata yakalama ve kurtarma desteği olmalı. Ee, yani beklenmedik hatalarla karşılaşabiliriz. Ne yapacağımı o sırada bilmem gerek. En, ece, en acemiden en uzmana kadar tüm kullanıcı tiplerine uygun olmalı. Ee, yani bunu onu kullanacak insanları her insan, her tipten kullanıcı kullanabilir. Ee, kolay öğrenilebilir olmalı. Bunun öğrenme maliyeti arayüzü yaratma maliyetinden daha yüksekse bir anlamı yok bunun. Yani kolay öğrenip hemen adaptasyon sağlamalı kullanıcılar. Ve çevresel karmaşadan, hatta kod karmaşasından tamamen izole olarak sadece arayüzü e, tasarlamaya, dizayn etmeye yönelik olmalı. E, problemleri de var böyle yönetim sistemlerinin. Bir kere kullanması bir öğrenme gerektiriyor. Ekstra e, önce bir onu kullanacaklara bunu öğretiyorsunuz, böyle böyle yapılır gibi. E, yapabilecekleri arayüz tipleri sınırlı. Sizin hangi nesneleri koyduysanız Onları kullanıyor sadece. Birçok makine desteği olmayabilir, taşınabilir değil çok fazla. Bir de geniş kullanıma sahip değil. Genelde herkes kendi arayüzünü tasarlayıp geçiyor. Yani böyle bir yönetim sistemini kullanmıyorlar. Ama bir proje büyüdüğünde veya farklı birimden e, çalışanların da herkesin ayrı ayrı kendi arayüzünü tasarladığını düşündüğümüzde bir kere bununla böyle bir yönetim sistemi yaratmak e, uzun vadede çok avantajlı oluyor. Avantajları yine işte dizaynı kolay olması ve geliştirmesi kolay olması. Ve anında test ediyorsunuz bir şekilde arayüzü. Yani bir prototip üzerinden sürekli geliştirerek e, yeni fonksiyonlar da ekleyebilirsiniz. Bu başkasının görmemesine de sebep olabilir. Ama anında bir, bir kişi sadece dizaynla uğraşsa ve bunun üzerinden test etse bir zaman avantajı var. Ve yazılım karmaşasından tamamen izole ediyor e, arayüzü. E, sürükle bırak sistemler bu e, kullanıcı arayüz sistem yönetim sistemlerinin olmazsa olmazı bence. Yani e, en işi en kolaylaştırıcı, en e, tekniği kolay, öğrenmesi kolay, herkesin kullanabileceği bir e, metot diyeyim. E, bu da olmazsa olmazı. Bankacılık sektörüne gelirsek bunları neden kullanıyoruz veya ne, gere- ne gereği var? E, servisler çok fazla, bir sürü birimler var ve birbirlerine etkileşimleri çok ortak değil. E, bunları aynı arayüz üzerinden toplayarak dizaynını bir şekilde ortak noktada yapmayı amaç burada. E, arayüzün aynı kalması e, ve geliştirmedeki zorluklar da bizi bu sebebe bunu kullanmaya itiyor. Bir de değişime ayak uydurmayan arayüzlerin tabii kullanımı giderek azalıyor. Ve o sistemi de kullanmayı bırakıyorsunuz. Bir şekilde aya- değişime ayak uydurmak gerekiyor. Ee, bankacılık tarafında arayüzü geliştirmede ne zorluklar var? De, biraz önce dedim, servis çok ve bunun getirdiği bir karmaşık yapı var. Bunları tek bir elden yönetmek zor. Ee, çok fazla kullanıcı profili var. Her yaştan insan bir şey yapıyor. Çalışan profil de çok farklı. İşte mühendisi var, banka çalışanı var, işletmecisi var. Ee, bunları ortak bir payda toplamak gerekiyor. Gereksinimleri karşılamadaki maliyet yüksek. Ee, ve test ortamları yok. Benim en gördüğüm en şey yani test ortamlarının çok zor olması. Yani A T M üzerinden örnek vereyim, e, tecrübe ettiğim için. Bir A T M'nin testini bile gidip tek tek arayüzünü A T M'ye atarak kodunu bakıp olmadı gelip tekrardan arayüzü tasarlayıp tekrar gidiyorlar. Ve bugün içinde yüz kere gidip gelmeye sebep oluyor. Bu da yazılımcının çok büyük zaman kaybına sebep oluyor.
Performans problem...
A T M de şeyde, ko- koridor, koridorun dışında yani. Bir şekilde çık, ofisten çıkması gerek.
Evet, birkaç tanesi zemin katta falan.
Ofisten çıkması, asansöre binmesi falan gerek.
Ee, bu yani direkt anında orada tasarlasa ve orada birebir kopyasını görse hiç bu e, zaman kaybını yaşamayacak. Sonra performans problemleri var tabii.
Peki oraya koymalarının sebebi ne? Yani o uzak, he?
Kocaman hocam.
Büyük, büyük olduğu için mi?
Kocaman şey, ya, ya, ya masanın yanına kocaman A T M koyamayız.
Ya kapıdan kapıdan da geçmez.
Kapı yani ya o kadar o kadar yatırım yapan insan o yatırımı da müşteriden çıkartıyor zaten. Ee,
Ya yanına alsa zaten kötü bir görüntü çalıştı yani. Mühendislerin çalıştığı yerde kocaman A T M düşün.
Zaten A T M'nin ama da ekranı lazım ona. Öteki şey değil. O aynı ekranı bir şekilde öyle olması lazım.
Var var. Pro, Probus'ta var mesela o şekilde ama e, şeyin çözdüğü problem,
A T M'nin tamamına gerek yok. Sadece sadece ekran lazım ya.
A- arayüz için öyle ama ekstra mesela para arayüzü de gerek.
Arayüz lazım.
evet. Sahte para sahte para kullanıyorlar.
Yani o- onları da sanal paralarla hallediyorlar.
Yeni makinelerde var.
Sonra belli bir banka politikaları var ve bu da e, sınırlıyor arayüzleri. Bunun için de gerek. Ve insanı yönetmek zor. Yani sürükle bırak e, bu işte olmazsa olmaz demiştim. Hızlı ve e, çok fazla insan değişiyor bu sektörde. Ve biri gidiyor biri geliyor. Diğerinin öğrenme maliyetinin, yeni gelenin öğrenme maliyetinin çok düşük olması lazım. Bu yüzden de bu sistemin kullanılması kolay olduğu için yeni gelen insanlara hemen adaptasyon sağlıyor. Ve basit kullanım.
Burada burada belki e, anlaşılmayan bir şey vardır. Kullanıcı burada e, operasyon kullanıcısı.
Evet, operasyon kullanıcısı.
Banka personeli.
Yani arayüzü tasarlayıp sonra development'a bırakıp e, kodu yazacak kişiye arayüzü tamamen tasarlaması.
Geliştiren.
E, bir de anında yapılanı görme kolaylığı var. Bu da biraz önce anlattığım testi kolaylaştıran bir özelliği. E, yeni e, avantajları ne? İşte yeni taleplere hızlı cevap veriyor. Yani sistemler çok çabuk gelişiyor. Bugün e, internet var. Ekstra cep telefonundan bankacılık işleri yapıyorsunuz ve sürekli artıyor. Yeni gelecek loto işlemlerinizi internetten yapacaksınız gibi. E, bu taleplere hızlı cevap vermesi lazım. Geliştirmesi uzun zaman almadan. Ve farklı her, e, bir amacı da şuydu bizim çalışmamızda. Farklı tipteki kullanıcıları ortak bir platformda toplamak. Şu şöyle, banka çalışanı var, yazılımcı var. Banka çalışanı e, tasarlamıyor, yazılımcıya bırakıyor tasarımı. Bu sefer gidiyor, gidip prototipini gösteriyorsunuz. Şu olmadı, tekrar baştan değiştir, şunu ekle, şunu kaldır diyoruz. Bu şekilde biz tasarımı banka çalışanına bırakıp development'a sadece kodu e, şey yap, bırakmayı tas- amaçladık.
E, yine test etme kolaylığı, e, kod karmaşasından e, izole olması ve standartlar bir şekilde bu e, bankacılıkta da belli standartlar var. Bu arayüzü o standartlara uygun yaparsak biz e, tamamen hiçbir düşünce işte öyle mi olacaktı böyle mi olacaktı mal vermeden sadece o standartlara uymuş olur arayüz.
Zamanın nazari adamı.
Tamam, bir tek bu kaldı. A T M arayüz yönetim sistemi üzerinde çalıştığımız e, bir bu arada makale e, yazmıştık Akademik Bilişim Kongresi'nde Uşak'ta iki bin, Şubat iki bin on ikide. E, bu aslında oranın bir e, şeyi, o, orada da anlattım ben aynı şeyi. E, A T M arayüz yönetim sistemi altında. Orada yine standartlara göre biz arayüz tasarımının yapılabildiği nesne ve tab-, nesne tabanlı sürükle bırak tekniğiyle A T M arayüzünü tasarlayabildiğimiz ve birebir anında A T M boyutlarıyla, e, tüm buton boyutlarıyla birebir A T M ile aynı olan bir ekran tasarlayarak anında, e, kodunu oluşturup A T M'de hazır hale gelen bir ortam yaratmıştık. Yine farklı birimden çalışanları bu a-, ortam üzerinde topladık.
Anında kodu nasıl oluşuyor?
Görüntüsü de şöyle.
Anında kodu nasıl oluşuyor?
Ee, şurada export butonu var. Ee, bu N D C standartlarında çalışan bir, e, şey. E, tüm N D C bir protokol.
Hı hı.
Ee, a-, onun bir şeyi var, kodu var. İşte şu şu koordinatına şu fotoğrafı basarsan işte P iki fotoğraf numarası nokta E S C gibi onların bir formatı var.
Assembly gibi bir şey.
Evet, assembly gibi koca böyle şeye çevriliyor. Ee, S mesela koordinatı başa çekiyor gibi. O, ona direkt ben arkada şu arayüzü, her bir nesne benim elimde var. Hepsi sürükle bırakla şunu alıp buradan buraya koyabiliyorsunuz. Ve bunu export dediğimde direkt A T M adılacak o assembly kodu, assembly diyelim, kodu oluşuyor. Ve direkt onu veri tabanından zaten A T M okuduğu için birebir aynı arayüzü buradan tasarlamış oluyoruz. Bu şekilde çok kolaylaştırıyor. Ekstra işte resim kütüphanesi yaptık. Bu resimlerin hepsi arkada dosyada aranarak bulunuyordu. Arayüzü bunu tasarlamak, e, on beş yirmi gününü alıyordu mesela bir kullanıcının.
Mesela şimdi yirmi üç, yirmi üç Nisan'da o gün için hemen bir update edip, e, save edip o gün için sadece yirmi üç Nisan mesajı çıkartabiliyor.
Yeni bir ekran da getirebilir mesela. Şey dedikleri de şuydu mesela, bir deprem oluyor. O depremi bir butonu koyacağım. Bir ay geçiyor benim o butonu oraya ekleyip sistemini yapmam. E deprem geçiyor o zamana kadar diyor. Yani bu şekilde yönetimi çok kolaylaştırdı. Anında görüyor. Tasarımla hiç uğraşmadı yani. Hani şu anda da aktif olarak kullanılıyor.
Tabii bunun ekstra fonksiyonları var. Yine state dediğimiz event şeyleri. Bu burada da işte operasyon, artık aslında operasyon yöneticisi o ekranı kullanarak tasarlayacak, yazılım geliştirici sadece o ekranın arkadaki çalışacak kodunu yazacak. Yani bir şekilde yazılım geliştiricinin biz işini çok kolaylaştırmış olduk. Arayüze hiç uğraşmamasını sağladık.
Yani kod da kendiliğinden generate ediliyor diyordun.
Şey, evet, arayüz kodu kendinden generate ediliyor. Yani o mesela butona bastığında gidip muhasebeden parayı çekecek. O altındaki bir para çekme butonu.
Hmm.
Muhasebeden parayı çekme işini yazılımcı yapacak.
Hmm.
Operasyon yöneticisi o ekranı tasarlayacak. Mesela diyecek ben bu ekranı tasarladım, bunun kodunu yaz, şu buton para çeksin diyecek. Direkt o da onun kodunu yazacak. Evet, sonuçta işte arayüz geliştirmeyi ve yönetmeyi kolaylaştırmak amaç. Kullanıcı dostu arayüzü daha desteklemek, farklı birimin çalışanların aynı ortamda çalışmasını sağlamak ve basit arayüzlerle servis ihtiyacını, artan kullanımı daha fazla desteklemek. Bunlar kaynaklar. Sunumum bu kadar. Sorunuz varsa alabiliriz.
Ya ben senin sunumunu dinlerken böyle s- hep böyle e, sanki kitaplarda yazılan standart şeylerden bahsediyorsun gibi bir e, izlenim oluştu. Ta ki şeyi gösterene kadar, son şekli gösterene kadar. Yani e, bize daha güzel bir sunum yapamaz mıydın? Yani şu metodu kullanıyorum, bunu yapıyorum diyebilirim.
Ya
Hep böyle sözel şu olsun, bu olsun, şu standartlar olsun, şöyle iyi olsun, böyle iyi olsun, kullanıcı şöyle olsun. Yani bunlar sürekli benim her tarafta duyduğum şeyler yani. Çok fazla bir ayrı bir şey görmedim ben yani.
daha tek aslında şey, ben yaptığım işi değil de biraz daha kullanıcı yönetim sistemlerinin yararlarından bahsettim. Yani
Ama ya o yararlar çok standart yararlar değil mi yani? Herkes, herkes
Neden olabilir?
evet ama kimse kullanmıyor mesela. Ekstradan öyle bir şey yok. Mesela e, e, akademik bir işime biz makale yazdık. Şey dedi bir, bir hakem dedi ki bunların öğrenme maliyeti çok fazla, bunları kullanmaya gerek yok dedi. Bir yorumu buydu. O o
Demek ki yok ya. Adama da hak vermek lazım yani.
Adam bilmiyor.
ama ama öyle değil işte. Gittiğimizde sunduğumuzda özel tebrik aldık. Ben sonunda mesela simülatörün şeyini gösterdim. Böyle o e, bitirmemde de hatırlarsanız şey vardı. A T M'nin simülasyonu vardı. Onu gösterdim. Yararlı bir çalışma olmuş. Gerekli dediler. Ama ilk bakıldığında böyle sanki şey hani arayüzü zaten tasarlıyor insanlar. Hani buna ne gerek var izlenimi yaratıyor. Getirdiği kolaylıkları anlatarak aslında biraz daha ben hani Dışarıdan bakmayı amaçladım.
Ama yani şöyle o kolaylıkları bize de keşke anlatsaydım böyle biraz çok fazla şey olmadı yani.
Ya İşte hani
Bize sadece böyle
E şuradan şuradan geldiler ya.
şöyle, şöyle yap.
hocanın öyle öyle şey verdi dersin slaytlarının dışında çıkmadık gibi geliyor bana.
Yok
Sadece A T M kelimesini duyduk orada.
e şu, şu makalelerin hepsi böyle. Yani kullanıcı yönetim sistemi deyince bir hiçbir uygulama çıkmıyor karşınıza.
Oğlum o makaleleri sun, sunmadılar. Biz bilmiyoruz onların öyle olduğunu.
Ya,
Sen sundun bize.
Bunlar bilmiyor, sen sunacaktın. O makalelerde bunlar böyle böyle yapmış.
evet ilk
Eksikleri bunlar bunlar. Ben de böyle böyle yaptım. Bunları getirdim demeni bek- bekliyorum.
ilk bank, bankacılık sektörüne girene kadarki tüm şeyler makalelerinden de aslında. Yani bir uygulama yok bunlar.
Hayır, en sonunda koyacaktın onu. İşte ben bunu yaptım ama getirdiği yenilikler bunlar bunlar. Mevcutlarda da şunlar şunlar vardı. Şu eksikti. Ben bunu tamamladım diye bir karşılaştırma koyman lazım.
İşte mevcutta bir mevcutta bir uygulama olsaydı onunla karşılaştırırdım da mevcutta bir uygulama
Yani Orhan, birazcık
Uygulama şart ya.
yok.
sen şey yaparken sanki böyle bizi müşteri olarak görüp bize ürünü satacak bir ela- şey e,
Kendi konuyu anlatıp bir açıklama denir ya, onu dememiş herhalde, bilmiyorum. Başka ama şey
Evet, öyle bir
prezentasyon yaptın.
hani arkadaşımların boş lazımdır denir ya, onu söylemiş herhalde.
Biraz daha teknik olabilir. Yani teknik illa formül olması gerekmiyor.
Ben bilmiyorum, başını dinlemedim ya.
Tamam mı? Yani metodolojiden şuradan buradan yaptıklarını yani biz sanki böyle bize bir ürün satacakmışın gibi biz de müşteriyiz gibi geldi.
hocam hocam çok da uzatmayalım.
Blok diyagramı falan da koyabilirdik yani.
Evet, onlar yani e,
Tamam. <laughs>
biraz biraz e, bilimsel tarafa yaptığın katkıları e, göstermen lazım.
Aynen.
Bu seminer bir mi iki mi?
Bir.
Ha, e tamam.